Hanımlar, beyler, dostlar ve arkadaşlar, bu ülkenin güzel insanları, güzide insanları, Enbursa ekranlarına Fikri Takip programına hoş geldiniz. Muhteşem varlık, mükemmel insan, ben Ahmet Ersan. Bugün yurttaşlara huzurlu musunuz diye sorduk. Bakalım ne cevap verdiler. Lütfen bize katılın. Türkiye'de yaşamaktan huzurlu musunuz?
Ben ülkemizde yaşamaktan çok memnunum. Hem idarecilerimizden hem yöneticilerimizden çok memnunum. Huzurlu, mutlu bir şekilde yaşıyoruz. İşimize gidiyoruz, evimize geliyoruz, çoluk çocuğumuzla çarşıya, pazara çıkabiliyoruz. Hastalıklar da bitti. Allah'a şükür her türlü aşılama yapılıyor. Başka ülkelerde birçok paralar alınmasına rağmen bizim ülkemizde böyle şeyler yok. Fomara meydanında stand açmışlar. Herkes ücretsiz aşılayabiliyorlar. Yani bu ülkede yaşanmazsa başka yerde yaşayamam ben.
Huzurlusunuz.
Çok mutluyum.
Ne işle meşgulsünüz?
Ben memurum.
Çok mutluyum.
Huzurlusunuz.
Huzurluyum abi.
Emeklisiniz.
Emekliyim şükür elhamdülillah, devlet para veriyor. Ben bunu nankörlük yapmam.
İşçi emeklisi misiniz?
Yok.
Esnaf.
Veya yaşlılık.
Yaşlılık emeklisi.
He.
Huzurlu musunuz diye soruyoruz.
Huzurluyum Allah'a şükür. Yani Allah, Cenab-ı Allah başımızdan eksik etmesin başkanımızı. Ben halkla ilişkiler başkan yardımcılığı da yaptım. Yani yoksullara gittik, erzak dağıttık, kömür dağıttık. Yani bunu severek yaptık yani. Tamam. Yani bak mesela bazı bu hükümeti beğenmeyenler var. Beğenmeyenler var. 1 milyon mesela 100 veriyor ya. Da o beğenmeyenler bu hemen parayı bekliyor yani.
Evet. Anladım. Hem beğenmiyorlar hem parayı bekliyorlar.
Tamam. Ha beğenmiyorlar ha.
Evet.
Yani tamam, Allah'ıma bin şükür. Çok güzel gidiyor. Allah başımızdan eksik etmesin.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Ben de teşekkür ederim.
Sağ olun. Sağ olun.
Çok şükür.
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmaktan, burada yaşamaktan çok şükür.
Mutlusunuz.
Herhalde mutlu olacağım. Nasıl olacağım? Ben 70 yaşıma geldim. 70 yaşından sonra ne bekleyeceğim?
Maşallah. Huzurlu musunuz abi?
Ben huzurluyum. Bunu iki kelimeyle sana diyeyim. Allah insanı nankör etmesin. Bunu diyeceğim sana.
Peki.
Başka bir şey var mı yani? Şu devletle ilgili daha ne olsun şimdi? Allah insanı nankör etmesin. Bunu söyleyeyim.
Türkiye'de yaşamaktan huzurlu musunuz?
Çok şükür hamdolsun geçinip gidiyoruz.
Şikayetiniz yok.
Yok Allah'a şükür.
Peki, çok teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Krallığa niye huzurlu olmayalım? Kendi memleketimiz bak. Rahat dolaşırız, yer içeriz. Bundan daha huzurlu ne olacak?
Bundan daha huzur olur mu ya? Bundan daha iyi gün olur mu?
Olmaz mı?
Olmaz.
Peki anlatın abi.
Ne anlatacağım? Anlatacak bir şey yok ki.
Her şey süper.
Hep süper Allah'a şükür. Ne var yani?
Genç arkadaşım.
Huzurlu musun Türkiye'de yaşamaktan?
Yani değilim de konuşmak istemiyorum fazla.
Neden? Konuş ya, bir şey olmaz.
Yani konuşulacak çok şey var da anlatamayız.
Şu an huzurlu değiliz abi.
Neden?
Abi durum ortada her ülke.
Ekonomik mi?
Ekonomik, işsizlik, geç.
Az yüksek sesle konuş abi.
Ekonomik yüzünden, genç şeyinden dolayı hep sıkıntı.
Siz ne iş yapıyorsunuz?
Abi şu an öğrenciyim ben kendim.
Nerede?
Konya'da yaşıyorum ben.
Hangi bölüm?
Yerel ilçesinde yaşıyorum ben. Buraya kendi amacıyla gezmek amacıyla geldim.
Tamam.
Yani şimdi cebinden dolayı param yok abi. Gezemem. Yani millet mutsuz yani güçsüz kendi zaten. Hepimiz kendimiz zaten biliyoruz bu durumlardan dolayı.
Konya'da durumlar nasıl? Farklı değil.
Konya'da aynı böyle de Konya'da biraz daha iş sahaları gene açık.
Bugün vatandaşlara huzurlu musunuz diye soruyoruz.
Ben yurt dışında yaşıyorum çok fazla.
Nerede? Nerede?
Bağdat.
Bağdat.
Bu Türk'üm ama orada yaşıyorum.
Iraklı mısınız? Yani Kuzey Irak'taki Türkmenlerden mi yoksa Bağdat'ın yerlisi mi?
Yok yok. Türkiye'nin Türküyüm ama Bağdat'ta kalın.
Ha, Bağdat'ta yaşıyorsunuz.
2003'ten beri. Ama buradaki insanlar sadece doyuyor.
Siz orada biraz daha yaşayabiliyorsunuz.
Allah yardımcınız olsun.
Amin. Bir röportaj yapalım.
Neden huzurlu olmayayım?
Neden olmayasın ben bilmem. Huzurluysan huzurlusundur.
Huzurluyum. Çok şükür huzurluyum abi.
Öğrenci misin?
Öğrenciyim.
Nerede?
Ne, İmam Hatip'te.
Kaçıncı sınıf?
Bitti okulum çok şükür. Bu sene üniversite sınavına girdim.
İlahiyat.
İlahiyat. O bölüm İmam Hatip'ten.
İlahiyatta uzmanlaşmak istediğin fıkıh, kelam, tefsir.
İlahiyattan değil de polislikten ilerlemeyi istiyorum.
Ha, polis. İlahiyata gitmeyeceksin.
Hı hı, polislik, subaylık aynen.
Aldığın eğitimden memnun musun? Dini mübini, İslam'ı layıkı veçiyle öğrendin mi?
Çok şükür memnunum abi. Çok şükür. Eskiden kapatılmak istemenin nedeni Müslümanlığı yaymamaları bence.
Tecvid öğrendin mi?
Evet.
El isharu huvel infisalu tebauden beynel harfeyn ne demek?
O kadar da değil abi. <laughs> Dur abi. 2 yıldır okula gitmiyoruz ya. <laughs> Dur abi ya. O kadar İdgam veya bir şeyler var da.
İdgamı bilâgunne ne demek?
Bir dur daha da. <laughs> 2 yıldır gitmiyoruz lan. Sen işte, sen de bize şey yapma abi.
Senin canın sağ olsun.
<laughs>
Estağfurullah, estağfurullah. Memnunsun kardeşim.
Memnunum çok şükür abi hayatımı.
Allah bozmasın.
Amin.
Bahtın da yüzün kadar güzel olsun inşallah.
Allah razı olsun.